Evet arkadaşlar. Çoktandır zaman bulamıyordum. Çekemiyordum. Böyle bir video çekmek istiyordum ve bugün de denk geldi. En azından çekeyim, bilgilendireyim dedim ben size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir vakum motorumuz ve ne halde olduğunu görün. Çamur yıkamış, su çekmiş içine, çamur halde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bunun genelde olma sebeplerinden birisi şu gördüğünüz HEPA filtremiz bizim. Gördüğünüz gibi HEPA filtremiz. HEPA filtremizin zamanla e, değiştirmemesi ve bu da bunun e, üstüne üstelik e, turbo modlarda çalıştırma e, ve ondan sonra e, ya e, turbo güç arızası ortaya çıkıyor Mop bir C'de. Buyurun. Xiaomi Mop bir C'de e, turboyu açınca e, kapatıyor işte. En büyük sebeplerimizden biri. Zamanında değiştirmediğimiz e, HEPA filtremiz ve içine de su çektikten sonra yıkamış, resmen içini yıkamış. Bakın. İnanın e, bunu görür müydüm dedim. Bunu da gördüm. Ben ilk kez görüyorum öyle bir şey. Buyurun. Daha önceki videolarımızda vardı. Devamlı anlatıyorum. Bakın müşterilerimize devamlı anlatıyorum. E, Şevket Hoca, eşofmanlı Şevket Hoca gibi oldum. Yani e, böyle anlattım, şöyle anlattım, alçıkla anlattık, şöyle anlattık. Yani bu artık e, bir şey oldu yani. E, sık gelen sorular o, o e, turbo modda efendim turbo modda çalıştırmak iyi değil. E, e, batarya durumundan iyi değil. Motoru yorarsınız. Hele böyle bir durumdaysa zaten motoru anlatılmaz, tadından da yenmez. Motoru yakarsınız. Bakın Mop bir C. Yani bu sizin kullanmanızdan böyle. Yani bunu ıslak bir zemine sokarsanız ıslak bir zemin sayesinde içine çeker. Hele bir de mop kullanıyorsak, yani paspas kullanıyorsak, paspası da zamanında değiştirmediysek, zamanında değiştirmedik paspası, paspas içine çekeceği suyu dışarı veya neticede aşağı verirse bunu da vakum motoru olarak içine çekip bu hale getirir. Ve ondan sonra arızaya sebep verir. Bize iyi çekmiyor e, diye geldi. Buyurun. Kendiniz görün. Yani zaten çalışması mucize. Böyle çalışması bu cihazın zamanda efendim alacaksınız bir iki ay düzenli kullanıyorsanız bir iki ayda alacaksınız. Devamlı değiştirin. Buyurun. Gördünüz, baktınız su girdi, hemen hemen değiştirin. Tutmayın bile. Buyurun. Ve bunun üstüne üstelik yani e, iyi çekmiyor. Evet müşterim aradı. Bataryayı değiştireyim. E, alakası yok. Çekmeyle bataryanın alakası yok ama bataryayı öldürür. Bakın bu e, söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bu bataryayı öldürür. İyi çekmez ama bataryanızı da öldürür. Çünkü sizin bataryanız yükleneceksiniz bataryaya. Yükleneceğiniz için batarya ölür ve vakum motorunu da yakarsınız. Aşırı, çünkü vakum motoru hava almazsa, soğumazsa, aynı anda soğur bu vakum motoru e, bu işi yaparken soğumazsa, hava almazsa inanın ben size bir şey söyleyemem. Buyurun.
Yanar. Yani yanınca da maliyet. Anakarta yakar. Sadece kendi yandığıyla da bitmiyor. Kısa devreye düşerse anakarttaki, şu gördüğünüz anakarttaki motor sürücüsü, vakum motoru, turbo vakum motoru sürücüsünü de yakar. Ya bilgilendiririm arkadaşlar. Yani bu çok önemli. Bakın HEPA filtre çok önemli ve mümkün mertebe içine su çekmesin. Bakın söylüyorum ben size. Mümkün mertebe içine su. Arkadaşlar ben sosyal medyadaki e, bazı gördüğüm yerlerde bazen denk geliyor. Tabii yükleme yapıyorum. Ben de YouTube'a yükleme yapıyorum. Instagram'a yükleme yapıyorum. Ben beni takip edin diye bir yazı da yok orada. Yani bildirimleri açın diye de bir yazı yok. Öyle bir yazı da bırakmıyorum ben. Ben bunu iş olarak yapıyorum. Bakın e, bilginiz olsun. Bu benim bir mesleğim, işim. Bu arada bilgilendirme olarak da bazen geçiyorum. Yani şunu dediğim gibi en başta bunu zaman değiştirirseniz bize gelme süresini kısaltırsınız. Ve düzenli her yılda bir eğer su girdiyse mümkün mertebe eğer elinizden geliyorsa açın bakın. Gelmiyorsa da lütfen diyorum siz dokunmayın. Tekrar söylüyorum, internet üzerinden batarya almayın. Orijinal e, tam uyun yazan, bakın bunu tekrarlıyoruz. Dediğim gibi yani e, konunun başında eşofmanlı Şevket Hoca gibi dedi. Ya bunu böyle anlatıyoruz, şöyle anlatıyoruz ama yine hep aynı şeyler. Ya söyleyebileceğim nokta da şu efendim. Ya kesinlikle kesinlikle e, internet üzerinden mümkün mertebe orijinal. Yani HEPA filtreyi bile alırken orijinal. Diyorsunuz ki ya ne gereği, evet var. Kağıdı çok farklı. En basiti bir kağıt, biri naylon. Yani bir de ikincisi yani bunun yıkandığını söylüyor. Bunlar yıkanmaz arkadaşlar. Yanlış bilgi. Bakın bu yıkanmaz. Bu ben size söylüyorum, bu çok yanlış bilgi. Haberiniz olsun, bilginiz de olsun. Bu yıkanmaz arkadaşlar. Bu tıkandığı halde bu şekilde zaten bu şekilde gelmesi değiştirmemiş bu arkadaşlar zaten. Bu şekilde gelmeden bir iki ay temiz bile olsa bir süresi vardır içinde, sarf kullanım diye uygulamanın üstünde var bu. Sarf kullanım malzemesi, lütfen ona uyun. Tamam bakarsınız temiz görünüyor ama onu da oraya koyma amacı sizin robot süpürgenizin ömrünü uzatmak için. Kısaltmak için koymaz kimse oraya. beş liradan vazgeçersiniz, beş on lira harcamadan, beş on lira harcamadan e, çok gözünüze gelir. Ama birden dört bin beş bin lira verirsiniz. İnanın söylüyorum ben size, vakum motoru ucuz değil. Vakum motorun yanında anakart da var. O da e, zarar görür. Sade vakum motoru demiyoruz biz. Bakın bu bilginiz olsun. Kesinlikle arkadaşlar uygulamalarda görüyorum sosyal medyada. Bakın e, sosyal medyada görüyorum e, yani servisler, ben hiçbir servisi falan kötülemiyorum. E, bilginiz olsun. Ben kimseye de söylemiyorum. Ben sadece yaptığım işi görürüm. Gelen işleri görürüm. E, çoğu yerlerde biz fark e, yok. E, biz e, kargo e, para almıyoruz.
Kargo e, taşımacılığı, arıza tespiti almıyoruz. Arkadaşlar ben arıza tespit ücreti alıyorum. Bana gelenler de kargo ücreti ödüyor. Ben genelde kargo ödemeli gönderiyorlar. Ya bilginiz olsun. Ya bu şu anlamdadır. Yorum yine sizin. İş bilgisi de sizin. Yani kalkıp şimdi ben e, almıyorum etmiyorum derken mantığınızı çalıştıracak olursanız kimse kargoyu bedava, arıza tespit ücretini bedava uğraşıp da bir iki gün uğraşıp da sizden e, malzemesini kullanıp malzeme e, değerini ikinci ele düşürüp, çünkü bu a, işi yaparken e, bazen e, test ediliyor. Elinizdeki malzemeyle de sıfır malzeme takıp test ediyorsunuz bazen. Ama bu işte kullanıyorsunuz, siz yaptırmazsanız veya arıza bildirimi yapılmazsa o zaman bu ikinci ele düşer üstündeki. Benim kullandığım malzeme ikinci ele. İkinci elde düşmese efendim şu var. Zaman efendim. Artık zaman, emek normal malzemeden daha pahalı. Bakın bunu bilginiz olsun. Zaman, emek normal malzemeden daha pahalı. İnsanların lütfen inanmayın. Yani biz arıza tespit ücreti almıyoruz. Biz kargo ücreti al- Tamam ee, siz yaptırmadınız. Lütfen bir deneyin. Yaptırma alıyor mu almıyor mu bir görün. Bir görün yani. Bunlar gerçek değil ya. Bunlar yalan. Çok servis görüyoruz. Yani anakart açmış bataryada şöyledir böyle. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Ben sadece sizi bilgilendiriyorum. Bakın görün canlı olarak. Bunu yapmayın. Yani söyleyebileceğim her konu hakkında ama dediğim gibi yani neticede ben de bir işletmeyim. Ben de bir tamir servisiyim. Yani size söyleyebileceğim nokta şudur yani lütfen eliniz yatkınsa açıp adam, e, çok basit e, sorular geliyor. E, bazen şöyle de sorular var. E, tekerleği parçalamış. Roidmi en yakın zamanda gelen tekerleği parçalamış arkadaş. Tekerleği e, sökmüş. Tekerlek çalışmıyor. Tekerleğin içindeki motoru arıyor arkadaş. Motoru da bulamamış. Tekerleğin içindeki motoru arıyor. Ya arkadaşlar yanlış anlamayın. Bırakın motoru, tekerleği bulamazsınız Roidmi'ni. Kolay kolay. Hepsi bunların yurt dışından geliyor. Kendi depoları var. Genel merkez e, e, normal Xiaomi'dir ama firma olarak bunlar ayrı firmalar. Aynı yazılımı kullanabilir ama ayrı ayrı yazılımlar var. Yani bunları siz değil tekerleğe, e, siz motor arıyorsunuz bir de. Kurcalamış arkadaşlar. Kurcalandıktan sonra bakın bir şey kurcaladıktan sonra yapılacak bir durumda varken kurcalamadan önce yapılacak bir durumdadır. Siz kurcaladıktan sonra yapılmayacak duruma geliyor. Ya biz bunlara çok denk geliyoruz. Lütfen branşınızdaysa dokunmayın. Bakın ben size tekrarlıyorum. Branşınızdaysa dokunmayın. Çünkü arıza büyür. O çöpe kadar gider. Ve kurcalattırmayın hiçbir yerde. Yani elektrikli süpürge yapan adam bunun servisi değil. Tabii var. Yani burada denk geliyoruz biz. Elektrikli süpürge servisi. Arkadaş e, isim vermeyeceğim. E, adam kettle'a da bakıyor, her şeyde bakıyor. E, bir de buna bir e, servislik vermişler. Robot süpürge servisi bakıyor. Ama nasıl, hangi? E, normal onun da oradaki bir kapasitesi var. O kapasiteye göre kadar bakıyor. Fırça değiştirmedir, batarya değiştirmedir. E, kendi de tabii en sonunda artık çözümünü buluyor. Kendi kendine batarya yapmaya başlıyor. Yaptığı bataryalarda da problem yaşayınca cihaz anakart arızası veriyor. Söylemek istemiyorum yani. Araştırın. Kesinlikle kesinlikle bu işte robot süpürge bu adamın mesleği olmalı. Bu insanların. Bilginiz olsun arkadaşlar. Size iyi günler diyorum. Unutmayın diyorum. Bilginiz olsun.